Evet arkadaşlar. İkinci kolonimi açıyorum. İkinci kolonimizi de açıyoruz. Bakalım bu ne diyecek bize. Dumansız arı açmak yok biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da 2-5 tane çerçeve olan bir arımız. Yani içerisinde 5 çerçeve var arkadaşlar. Onu demek istedim. Şimdi bunun da kontrolünü sağlayalım arkadaşlar. Bu kapak çerçevemiz. İyi bir çerçeve değil bu arkadaşlar. Bu merkezinde erkek gözü veya bal gözü diyebileceğimiz büyük gözler var. Bu yumurta attırmamak lazım. Ama balı iyi, bal stoğu bunun iyi. İnşallah bu yıl bu çerçevemiz de hep bal arkadaşlar. Maşallah. Bu demek ki balcı bir arı arkadaşlar. Stoğu mükemmel. Bir de yavru durumunu görebilirsek arkadaşlar. Maşallah. Bu da iyi ballı. Evet. Yani buna yavru atmış. Güzel yavru atmış buna arkadaşlar. Polen var. Kapalı göz yavru var bunda. Kurtçuk var. Ana arımızı henüz görmedik. Çok güzel. Bunda da kapalı açık yavru var arkadaşlar. Her çeşit var. Burada da kapalı yavrumuz var. Bal stoğu kemerimiz çok mükemmel. Sağdaki kapak çerçevemiz o da güzel. Şimdi bu yavru yatağını buna şey yapmaya gerek yok. Çerçeve almaya vermeye gerek yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bu daha sıkı olmasını belki tavsiye edebilirler. Ama değil, arı bugün hava iyi. Arı dışarıda yani bu kapak çerçevemiz. Onda da bayağı arı vardı. Köşesine çekilmiş bakın. Şimdi ben bunun tekrar fondanını koyacağım.
Fondanını koyduktan sonra arkadaşlar bir de az da olsa biraz şurupla takviye edeceğim. Yani bu bir teşvik şurubu olarak nitelendirilebilir arkadaşlar. Şey değil yani. Yiyeceğe ihtiyacı olduğundan değil ama olacak yani ileride. İlerleyen zamanlarda çünkü bu tüketim yapacak arkadaşlar. Yavru çıktıkça yani bu şöyle düşünün, 2 veya 3 kere yavru çıkardığı zaman mevcut balı neredeyse sıfırlayacak. Stoğu sıfırlayacak neredeyse arkadaşlar. Burada bizim şeyimiz de vardı. Onu da unutmayalım. Bu önden serpintili yağdığından dolayı bunu üste koyuyorum arkadaşlar. Alttaki bezler de nem yaparsa, rutubet yaparsa onu da almış olur. Böylece anormal bir durum yaşamamış oluruz arkadaşlar. Evet. Bunu da böylece kapatalım. Muhterem takipçilerim. Sevgiler, saygılar. Sizlere hayırlı Ramazanlar diliyorum bu arada. Bayrama kavuşmayı, nice Ramazanlara ulaşmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hoşça kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.